Ulan kamera.
Öncelikle herkese merhabalar. 360 kameramı böyle tek noktadan bağladığım için riskliydi. Dün ek bir ara sipariş ettim. Ve bu sırada başıma neler geldi? Önce bunu izleyelim. İşte arkadaşlar, bu izlediğiniz olay başıma geldi. Bu yüzden bunu beklemeden bindiğim için çok büyük riske girmiş oldum. Ama bugün elime geçti, daha yeni. Ben de direkt çekeyim dedim. Bunun mantığı şu şekilde. Tutturuyorsunuz buradan. Bir de çubuğun ortasından tutturuyorsunuz arkadaşlar. Bitti. İki yerden bağlantı oluyor. Çünkü dün burası rüzgara karşı direnç sağlayamadı. Hem buradan hem buradan tutturduğum zaman çok güzel sağlam bir hal alacak. Şimdi bunu takacağız. Bunun markası da neydi? Telesin olması lazım. Gövdesi falan metal. Güzel sağlam bir ürün. Şimdi bunu buraya takacağız bakalım. Evet, şimdi bağlantıyı tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 360'ın şeyini şuraya çektik. Çubuğunu ve arkadan bu aldığımız parçayla ekstra ortadan bir destek attık. Yani bu kendini salsa bile artık bu buna destek çıkacak. Yani iki bağlantılı olduğu için şu an çok daha sağlam.